Maraş'taki bu büyümenin tabana yansıması var mı, olur mu? Yansıyor mu?
Ya tabana yansıması derken e, yani diğer sektörlerde de ciddi sıkıntılar görüyoruz. Yani örnek veriyorum. İnşaat ve otomotiv sektörü iki bin yirmideki satış rakamlarını yakalayamayacağını görüyoruz şu andaki ilk üç aylık verilere baktığımızda. Bu da doğal. Çünkü e, her iki sektörde bankaların finans desteğiyle satışlarını ağırlıklı olarak gerçekleştiriyor. Doğal olarak sadece elimizde değil, tüm Türkiye'de. Dolayısıyla şu anda ortalama kredi maliyetlerinin yirmi bir yirmi iki olduğu bir dönemde bu satışların, yani o sektörlerin canlanması kısa vadede öngörmüyoruz. Çünkü yüzde otuz altı bir üfenin olduğu bir ortamda faizlerin kısa vadede indirilmesi olası görünmüyor.
Evet.
Dolayısıyla yani e, bu kredi faizleri bu müddetçe gittiğince şey, bu sektör, bazı sektörlere negatif etkisi olacak.
Yani tabana yansıma bugün için pek yok diyoruz ama önümüzdeki süreçte belki e, faiz oranlarının düşmesiyle beraber olabilir diyebilir miyiz?
Yani burada pozitif katkısı sanayici tarafına var ama çalışan kesime yok.
Öyle mi anlıyorum? Yok. Çalışan kesimin avantajı iş e, istihdamının sürekli olması.
İş, yani iş, evet, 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 evet.
Evet, istikrar.